Now here we go, the legend picks up again. It's a brand new world of Bey for Sho and his friends. When faced with a fight, these players gonna unite. Bey Raiders, here we go. Six mythic beasts once ruled but now sealed. The enemy brought chaos, his ambition revealed. But the power of the Beys will bring them back again. Bey Raiders, here we go. Bey Raiders, we're gonna let it rip. Gonna aim for the prize, the spirit's on our side. Bey Raiders, we're gonna let it rip. Wrap it up, wrap it up, we're gonna spin it now. Bey Raiders, here we go. We're gonna let it rip.
Vay canına. Onu gördünüz mü?
Evet, uçup gitti.
Az önce ne oldu orada?
Ya Ferit.
O acaba düşündüğüm şey mi?
Evet, aynen öyle. O gerçek bir kılavuz ışığı. Eğer kılavuz ışığını takip edersek o bizi gizli bahçeye ulaştırabilir. Eski kitapların içinde böyle yazıyordu.
Ama altı ışığın tamamı görünene kadar biz kesin yerleri bilemeyeceğiz ki.
Öyleyse gizli bahçenin yolunu bize ışık gösterecek.
Tamam ama neden kılavuz ışığını sadece Ferit çıkardı?
Onun bütün gücünü geri kazandırmış olmalı.
Uyanmasının vakti geldi sayılır yani. Öyle değil mi?
Evet. Yaptığınız onca Bey Raiders maçının karşılığını almaya başladınız.
Oo, anlıyorum. Tamam o zaman. Bundan sonra sıra bende. Gladyatör Bahamut geliyor.
Biraz bekle bence. Bir sonraki kesinlikle benim Berserker Biakom olacak dostum.
Maç yapmaya devam edip ve canavarlarımızı güçle besleyelim. Arkadaşlar, sonra gizli bahçeye gideriz, tamam mı?
Evet.
Bunu gerçekten yapamıyorum. Kayaya tırmanmanın bir imkanı yok. Ben yenildim.
Of, ne berbat bir yer.
Ha?
Böyle bir bölgede gerçekten bir arena var mıymış?
Eski kitaplar öyle olduğunu söylüyor. Ben bunun doğru olduğuna eminim. Uzun zaman önce burası şimdi olduğu gibi kayalık değilmiş.
Altı efsanevi canavar bu yanardağ aktif hale geldikten sonra kayboldu.
Herkes bastığı yere dikkat etsin lütfen.
Ben bir kaya tırmanıcısıyım. Benim için hiç sorun yok.
Benim için hiç sorun yok dememiş miydin dağcı çocuk?
Neredeyse kalp krizi geçirecektim.
Hı? Hı? Dikkat edin, geri çekilin. Ha! Ha! Ha!
Bu müthiş bir şey.
Sen gerçekten harikasın Jin.
Hepimizi kurtardığın için teşekkür ederiz.
Bana teşekkür etmenize gerek yok. Hadi gidelim.
Lütfen öğrenciniz olmama izin verin bayım, lütfen.
Öğrenci mi?
Ne?
Ben çok güçlü olmak istiyorum bayım. Az önce sizin yaptığınız gibi kocaman kayaları paramparça yapmak istiyorum. Ah, bayım lütfen bekleyin.
Hadi Jin. En azından söyleyeceklerini dinleseydin bari.
Şu anda bizim en önemli görevimiz arenaları bulmak Sho. Yanılıyor muyum?
Evet, bu doğrudur ama yine de...
Sizin adınız Bay Jin mi? Benim adım da Atsushi. Lütfen size yalvarıyorum.
Peki neden onun öğrencisi olmak istiyorsun?
Lütfen bize her şeyi anlat.
Ben az ilerideki köyde yaşıyorum. Orası çok fakir bir köy. Bu yüzden elimden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyorum. Arkadaşlarımla birlikte bir sürü güzel sebze yetiştirdik.
Sebze mi dedin? İyi fikir çocuk.
Ama dün nasılsa biri tarlamızın yerini öğrenmiş. Yakındaki bir köyden Takeru adında bir çocuk.
Bence sebzeler artık toplanmaya hazırdır.
Evet, uzun zamandır bekliyoruz. Ne kadar heyecanlıyım bilemezsiniz.
Verdiğimiz onca emeğin nihayet karşılığını alabileceğiz.
Ha?
Bu nefis bir mısır.
Sen komşu köydensin değil mi?
Burada ne yapıyorsun?
Bir tahmin et bakalım dostum. Mısır yiyorum tabii ki.
Ha? Ama o bizim mısırımız, senin değil.
Seni hırsız.
Bu bana hiç adil gelmedi çocuklar. Bu mısırın size ait olduğuna kim karar verdi söyler misiniz acaba?
Bırak onu. Biz o mısırı büyütmek için gerçekten çok çalıştık, tamam mı?
Bugün hasat için gelmiştik. Buraya gelip onu alabileceğini mi sanıyorsun?
Aynen öyle dostum. Bu şeylerin size ait olduğuna dair herhangi bir delil var mı? Üstünde sizin adınız yazmıyor değil mi?
Ha? Şaka yapıyorsun.
Bu durumda ben bu tarlanın tamamını kendime alıyorum. Ben buldum, o yüzden artık benim.
Ne dedin sen?
Bunu yapamazsın dostum.
Kim demiş onu?
Biraz yemek istiyorsan tamam. Paylaşırız ama bedava almana izin veremeyiz, tamam mı? Hasat için de bize yardım etmek zorundasın.
Ben mi çalışacağım? Öyle bir ihtimal yok, tamam mı?
Atsushi çok güçlüdür. Bizim köyün güreş yarışmasını kazanmıştı.
Evet, bu doğru. Sen onun gözünü korkutamazsın dostum.
Öyle mi?
Aynen öyle. Atsushi şey yapar. Çıplak elleriyle şuradaki kayayı toz haline getirebilir.
Ha? Bir kayayı mı?
Öyle mi? Neden oraya gidip yapmayı denemiyorsun peki?
Çünkü şey oldu.
Aa, tamam anladım. Bu kadar şaşırtıcı bir şey gören tek kişi ben olmamalıyım, öyle değil mi? Yarın arkadaşlarımla birlikte buraya geri geleceğim. O kayayı hepimizin gözü önünde parçalayabileceksin böylece. Yani yarın burada ol.
Ne? Takeru denen çocuk gerçekten sinirlerimi bozdu. Gerçek bir karın ağrısı.
Görüyorsunuz ya, alıştırma yapıyorum ama ne yaparsam yapayım bir kayayı parçalamam imkansız.
Şimdi anladım. Demek anlaşmanız böyleydi.
Baksana, Jin. Ona tekniğini öğretebilirsin, olmaz mı?
Hayır, yapamam. Hiç kimse bir günde bir kayayı parçalamayı öğrenemez.
Ama çok çalışırım. Ben her şeyi yapabilirim.
Gerçekleri soğukkanlılıkla kabul et. Sonra Takeru ile görüş ve onunla dürüst şekilde konuş.
Ama ben...
Çok soğuk davranıyorsun Jin. Ona öğretmende hiçbir kötülük olamaz, değil mi?
Ama ne yazık ki Jin söylediklerinde çok haklı.
Ha?
Jin'in tekniği o kadar hızlı öğrenilebilecek bir şey değil. Bunun yerine Takeru ile bir kere daha konuşmayı denesen daha iyi olur Atsushi.
Bu mümkün olsaydı böyle bir sorunum olmazdı zaten.
Bu çok kötü.
Neyse, burada işimiz bitti çocuklar.
Ha? Bay Jin, lütfen bekleyin.
Vay canına. O çocuk arkadaşlarını gerçekten getirmiş.
Atsushi hala gelmedi. Keşke öyle bir şey söylemeseydim. Kayayı parçalayabilir demeseydim.
Peki şimdi ne yapacağız? Atsushi buraya gelmezse bu çocuklar tarlamızı alacak. Burası için çok çalıştık.
Atsushi denen çocuk bayağı geç kaldı.
Eminim korkup kaçmıştır çocuklar.
Bence çok haklısın.
Ha? Nereye gidiyorsun Takeru?
Onu aramaya gidiyorum tabii ki. Bugün Atsushi'nin burada bir kaya parçaladığını görmem lazım. <laughs>
Bay Jin, lütfen öğretin bana.
Benim öğrencim olmayacaksın. O yüzden vazgeç ve evine git.
Burada bir arena aradığınızı söylemiştiniz, öyle değil mi? Peki arena ne demek?
Arena Bey Raiders maçlarının yapıldığı yerdir.
Bey Raiders mı?
Evet, biz Bey Raiders maçları yaparak her yeri dolaşıyoruz. Bizim amacımız bu gezegene herkes için zenginliği getirmek.
Buralarda bir yerde bazı antik harabeler olması gerekiyordu. Sen onları biliyor musun?
Harabeler mi? Bildiğim bir yer olabilir tabii ki.
Hı?
Sen burada bir yer mi biliyorsun?
Evet. Peki ben sizin için o arenayı bulursam siz de beni öğrenciniz yapar mısınız?
Yani arena buranın ilerisinde mi diyorsun?
Kesinlikle eminim. Artık sizin öğrenciniz olmayı sabırsızlıkla bekliyorum. Güçlü olmayı bu dünyadaki her şeyden çok istiyorum.
Sen gücün gerçekte nasıl olduğunu anlayamıyorsun evlat.
Ha? Aa.
He?
Jin, Atsushi, dikkatli olun. Atsushi!
Bay Jin!
Panik yapma, sakin ol. Seni kurtaracağım, merak etme.
Benim hayatımı kurtardınız.
Yaralandın mı Atsushi?
Hayır. Bay Jin, siz hayatımı kurtardınız. Teşekkür ederim.
Hayır, o kadar zor olmadı benim için. Ha?
Şuraya bakın.
Ha?
Altı efsanevi canavar.
Hiç şüphe yok arkadaşlar. Burası kesinlikle bir arena.
Atsushi, senin yardımın sayesinde burayı bulduk dostum.
Evet, sana borçluyum. Teşekkür ederim.
Ha? Ama bunun anlamı...
Sana bazı tavsiyeler vereceğim. Gerçek gücün geldiği yer, gerçek güç içindedir.
İçimde mi?
Saldırmak yerine koru, yenmek yerine kurtar. Hep aklınla hareket et. Kendini bil ve her şeyinle odaklan. Eğer bunu yapabilirsen kendiliğinden daha güçlü hale gelirsin.
İşte seni buldum Atsushi.
Takeru.
Dün bana tarlada verdiğin sözü unuttuğunu söyleme sakın.
Ben hiçbir şeyi unutmadım.
O zaman buralarda ne işin var küçük dostum?
Hadi artık bir kayayı nasıl parçaladığını göster bize.
Herhangi bir kayayı kabul ederiz. Şuradaki gayet iyi görünüyor mesela.
Ama o çok...
Atsushi. Özür dilerim dostum. Bunun başına gelmesi benim hatamdı.
Hadi bu işi yapacak mısın yoksa yapmayacak mısın?
Madem bu kadar yolu gelmişsiniz, bir Bey Raiders maçı izlemeniz için ısrar ediyorum.
Bey Raiders maçı mı?
Ha? Bay Jin?
O da ne?
Bugün senin rakibin ben olacağım Jin.
Siz burada neden bahsediyorsunuz? Hiçbir şey anlamadım ben.
Pekala, gelin de görün.
Bu arena daha iyi günler görmüştür ama maç sahası olarak kullanabileceğimiz tek yer.
Evet.
Bu türden bir kuleyi ilk kez görüyorum ben.
Biz sütundaki kola hamle yaptığımız zaman yukarıdaki pençe madalyonları bırakacak sanırım.
Oldukça ilginç görünüyor.
Ben toplamda 5 madalyon görüyorum.
Evet, hadi başlayalım artık.
Burada böyle güzel bir bina olduğunu hiç bilmiyordum ben. İnanmak zor değil mi?
Evet.
O çocuk Bey Raiders maçı hakkında bir şeyler söyledi ama ne yapacaklar hiç anlamadım doğrusu.
Hey, izlerseniz öğrenirsiniz.
Eminim gördüklerinizi çok seveceksiniz.
Başlıyoruz Leon.
Evet.
3, 2, 1, hadi fırla!
Hadi! Hadi daha hızlı Berserker Byakko!
İleri Ronin Dragon!
Kuleden ne düştü öyle?
Ona madalyon denir.
Ha? Madalyon mu dedin?
Bir Bey Raiders maçının galibi en çok madalyonu ilk kimin topladığına göre belirlenir. En çok toplayan maçı kazanır.
Byakko buraya dön! Hemen yakala o madalyonu!
Daha hızlı Dragon!
Evet, aferin sana!
Geri dön Dragon! Ne?
Ha? Yangın çıktı. Yerin altından geliyor.
Bu arena tamamen aktif bir yanardağın üzerinde çünkü.
Onu saha dışına çıkar Dragon. Tamamdır.
Şuraya bakın. Neler oluyor öyle orada?
O madalyon ortadan kayboldu dostum.
Sadece enerjiye dönüştü.
Enerjiye mi dönüştü? Nasıl yani?
O efsanevi canavarların güç kaynağıdır. Bey Raiders bu gezegen için efsanevi canavarların uyandırılması amacıyla güç depoluyor.
Çok iyi iş başardın Dragon.
Şimdi ikinci madalyonumu almaya gidiyorum. Hadi fırla!
Sana güveniyorum Dragon.
Ha!
Fırla! Hemen ona yetişmelisin. Yüksel!
Ama o uçuyor.
Ha? Bunu nasıl yaptı?
Şimdi kesin doğruca kuleye gider.
Mükemmel!
Evet, hadi Evet.
Bu çocuk harika oynuyor.
Her zamanki gibi iyisin Jin ama sana yenilmeyeceğim. Bugün olmaz. Ne?
Daha çok alev.
Hemen kaç oradan Byakko. Ha? Neler oluyor? Byakko!
Bu hiç iyi olmadı.
Leon!
Dragon! Fırla!
Jin!
Vay canına.
Bakın rakibine yardım etti resmen.
Ama neden? Bunu yaparak kendi Bey Raiders'ını büyük bir tehlikeye atmış oldu.
Oyuncular hem rakip hem de arkadaş olabilirler. Başları dertte olduğunda arkadaşlara yardım etmek gerekmez midir zaten?
Ha?
Sana bazı tavsiyeler vereceğim. Gerçek gücün geldiği yer, gerçek güç içindedir. Saldırmak yerine koru, yenmek yerine kurtar. Hep aklınla hareket et. Kendini bil ve her şeyinle odaklan. Eğer bunu yapabilirsen kendiliğinden daha iyi hale gelirsin.
Heh, artık sana borçluyum dostum. Her şey bir yana teşekkür ederim Jin.
Lafı bile olmaz. Sen de benim için aynını yapardın. Bundan hiç şüphem yok. Sahada geriye sadece bir madalyon kaldı. Maçı bitirmenin zamanı geldi.
Evet, maçı kazanmamın zamanı geldi yani.
Ben de kazanmayı senin kadar çok istiyorum. Buster Dragon! Ha!
Fırla Byakko! Ha!
Ne?
Ha? Dikkat edin arkadaşlar.
Herkes oradan kaçsın.
Kaçın!
Koşun.
Herkes kaçsın.
Hadi.
Ha? Ha? Çekil.
Atsushi. Ama neden?
Siz ikiniz iyi misiniz?
Evet.
Ben de iyiyim.
Vay canına, çok ucuz atlattınız çocuklar.
Dragon, hadi devam.
Ha! Sakın pes etme Byakko. Hızlan! Tamam, şimdi geri dön.
Yavaş ol bakalım.
Hayır! Byakko!
O şey de ne öyle?
Oronin Dragon. Bir zamanlar bu gezegeni kötülüklerden koruyan altı efsanevi canavarlardan biri.
Altı efsanevi canavar mı?
Bu canavarların altısı da tamamen uyandığında bu gezegen eski zenginliğine yeniden kavuşacak.
Ve işte bu yüzden birbirimizle Bey Raiders maçları yapıyoruz.
Hey bakın.
Ha? Samuray Filit'e olan şeyle aynı şey oldu işte.
Bir kılavuz ışığı daha.
Artık gittikçe yaklaşıyor. Ronin Dragon'un tamamen uyanmasına çok az bir zaman kaldı arkadaşlar.
Hiçbir maçı kaybetmek istemiyorum haliyle. Ama galibiyeti hak ettin Jin.
Gerçek şu ki ben o kayayı parçalayamam. Öyle biri değilim. O yüzden nasıl desem yalan söylediğim için üzgünüm.
<laughs> Ben başından beri yapamayacağını biliyordum zaten.
Ha?
Her neyse. Ben de az önce beni kurtardığın için sana teşekkür etmek istiyorum. Çok sağ ol dostum.
Ha? <laughs>
Şimdi barışmış oldunuz öyle değil mi? E hadi.
Sen hatanı kabul ettin Atsushi. Diğer bir deyişle arkadaşım, büyüklük sende kalmış oldu.
Bay Jin.
Ama asıl önemlisi Bey Raiders maçının muhteşem olması.
Ben de yapmak istiyorum.
Bir gün siz de yapacaksınız. Size söz veriyorum.
Gerçekten mi? Gerçekten yapabilir miyiz?
Evet, tabii ki yaparsınız.
Bir gün herkesin Bey Raiders maçlarını keyifle izleyebileceğinden eminim.
Evet, bir gün.
Atsushi, o gün geldiğinde bir maç yapalım, tamam mı?
Evet. Ama asla yenilmeyeceğim, tamam mı?
Pekala, hadi gidelim. Sonraki arena ve gizli bahçe için yola çıkma zamanı.
İşte burası.
Evet, burası gerçekten arenaymış.
Tusk?
Tek başına Bey Raiders maçı yapamazsın. O yüzden...
Bugün seni ve Berserker Behemoth'u yeneceğimden hiç şüphen olmasın. Tabii ki Guardian Leviathan'la.